Herkese merhabalar. YouTube 4 Çeker kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ankara Tarım Fuarı'ndayız. Akgünler'in Massey Ferguson standındayız. 7S 165'i inceleyeceğiz. 7S Massey Ferguson'un 7700S serisinin devamı olarak piyasaya yeni tasarım, yeni neo retro tasarımıyla beraber piyasaya sunuldu. Traktörümüz 7S 155 beygirden 155, 165, 180, 190 ve 210 beygir olarak 5 farklı modeli bulunmakta. Şu anda yanımızda 7S 165 var. Dyna 6 şanzıman. 7S 190 ve 210'da Dyna 6 şanzıman seçeneği yok. Sadece Dyna VT şanzıman seçeneği var. Bu yanımızdaki traktörde 7S 165, 165 beygir traktörümüz. Massey Ferguson'un 6 silindirli 6.6 litre hacmi bulunduran AGCO Power motoru bulunmakta. Ön tarafından anlatacak olursam 850 kilogram ön ağırlığımız bulunmakta. Aynı zamanda burada da karın altı ağırlığımız da bulunmakta. 265 kilogramlık karın altı ağırlığımız bulunmakta. Ön süspansiyonumuz bu şekilde. Yeni tasarımla beraber traktöre daha iyi bir soğutma sistemi sunulması için yan ızgaraları vesaire genişletilmiş. Traktöre daha iyi bir optimum soğutma sistemi sağlanmakta. 305 litrelik yakıt depomuz, 30 litrelik de AdBlue depomuz bulunmakta. Aynı zamanda traktörümüz 720 Nm, 1500 devirde 720 Nm torka ulaşmakta. Electropower motor kontrol ile de artı güç beygir artımında da 800 Nm torka kadar da çıkabilmekte. Ön taraf aydınlatmaları bu şekilde. 4 tane üstte, 4 tane yanlarda ve ön tarafta da 4 tane arkalarla beraber toplam 16 adede kadar LED çalışma lambası bulunmakta traktörümüzün. Buradan hidrolik kolları indirip kaldırdığımız, orta kolu kontrol ettiğimiz ve kuyruk milini açıp kapattığımız tuş bulunmakta. Kabin süspansiyonumuz bu şekilde. Evet, traktörümüzün içinden devam edecek olursak burada gösterge panelimiz bulunmakta. Gösterge panelinden traktörümüzün ana işlevlerine ulaşabilmekteyiz. Örneğin şu şekilde traktörümüzün sıfır alındığından beri kaç litre mazot yaktığı ve seyir mazotumuz burada bulunmakta. Seyir mazotumuz örneğin bir yerden bir yere seyahat ederken onu sıfırladığımızda ulaştığımız yere kaç litre mazot yaktığını vesaire görebilmekteyiz. Akü voltaj seviyemiz, yağ sıcaklığımız vesaire yine o şekilde orada yazmakta. Ekran parlaklık ayarımız, günlük saatimiz ve traktörümüzün Follow Me modunu açıp kapatabildiğimiz bölüm orada bulunmakta. Yine burada da traktörümüzün partikül filtresi temizliğini yönetebildiğimiz bir panel bulunmakta. Massey Ferguson'un yine klasik shuttle'ı burada el altında.
bulunmakta. Aynı zamanda gösterge direksiyonumuz yukarı aşağı ve ileri geri şeklinde de panelle beraber ayarı yapılabilmekte. Yeni tasarım kolçak sistemiyle beraber traktörümüzün gördüğünüz üzere yeni kolçak sistemimiz bu şekilde. Tarla modu ve yol modu şeklinde, mesela bir tuşuna bastığımda tarla modu, iki tuşuna bastığımda yol modu şeklinde bu şekilde geçişlerini yapabilmekteyiz. Bu tarla modu ve yol modu ne gibi faydalar sağlıyor diyecek olursanız, diyelim tarlamız engebeli, arkamızda yük var veya sürüm yapıyoruz, tarlamız sert. Traktörümüzün kaçıncı viteste kalkacağını bu şekilde buradaki tuştan ayarlayabiliyoruz. Mesela tarla modunda şu an kalkış vitesimiz 2A'da. Bu kalkış vitesini buradaki tuşa basıp bu tekerlek vasıtasıyla gördüğünüz üzere şu an tekerleği kaydırıyorum. 2A, 2B, 2C şeklinde traktörümüzün kalkış viteslerini hem ileri hem geri olarak değiştirebiliyoruz. Hidroliği indirip kaldırdığımız tuş panelimiz burada bulunmakta. C1 ve C2 vites atadığımız otomatik vites tuşlarımız veya vites sınırlandırmalarımız da burada bulunmakta. Devir sabitlememiz, arka damper çıkışlarımızı kontrol ettiğimiz mikro joystick'imiz, traktörün maksimum devrini belirlediğimiz, traktörümüzün mesela devir sınırlayıcı özelliğiyle maksimum motor hafızası mı desem, yani maksimum motor belleği bu şekilde burada bulunmakta. Traktörümüzün devrini, bu özelliği şuradan anlatacak olursam, traktörümüzün devrini şu şekilde buradan sınırlayabiliyorum. Maksimum motor devri şu an 2000 devirde. Maksimum motor devrini 1800 devre de çekebilirim. Bu tuşa bastığımızda traktörümüz kaç devre ayarladıysak o devri geçmiyor. Devir sabitleme gibi de bir şey düşünebiliriz. Burada el gazımız bulunmakta. Burada otomatik vites aldığımız tuşumuz bulunmakta. Otomatik vitesimiz şu şekilde traktörümüzün belirlediğimiz devir ve belirlediğimiz viteste şöyle gösterecek olursam, mesela 2000 devirde 2F'ye kadar atsın deriz. Traktörümüz 2F'yi geçmesin. Buradaki tekerlekten de yine bu şekilde otomatik vitesin kaçıncı vitese geçeceği veya kaçıncı viteste kalacağını buradan ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda devirinde buradaki C1 tekerleğinden şu şekilde 2000 devirde mi devam etsin yoksa 1500 devirde mi devam etsin, bunu da bu şekilde buradaki tekerlekten ayarlayabiliyoruz otomatik vitesimizi. 4 çekerimiz, otomatik 4 çekerimiz, diferansiyelimiz, otomatik diferansiyelimiz ve arka hidroliğin derinlik ayarını yaptığımız tekerlek de burada bulunmakta. Traktörümüzün ileri gerisini buradaki tuş vasıtasıyla shuttle kullanmadan yapabilmekteyiz. Burada F1 ve F2 kısa yol tuşlarımız var. F1 ve F2 kısa yol tuşlarını şuradan anlatacak olursam, F1'e mesela traktörümüzün hidrolik indirip kaldırmayı atayabiliriz. Kısa yol atama tuşlarımız burada. Örneğin ben bu tuşu kullanmak istemiyorum, F1'i kullanmak istiyorum diyen müşterilerimiz için F1 tuşuna hidrolik indirip kaldırmayı atayabiliriz. F2 tuşuna da buradaki devir sabitlemeyi kullanmak istemiyorum, buraya atamak istiyorum diyorsanız da F2 tuşuna buradan devir sabitlememizi de atayabiliyoruz. İki farklı devir sabitleme kullanmak için mesela şu an A devir sabitlememiz bu şekilde. Devir sabitleme B'yi de yine F2 tuşuna atayabiliyoruz. Aynı zamanda devir sabitleme B'yi de buradan 1500 devirme, 1700 devirme bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Kolçakta anlatacaklarım burada kuyruk milimiz bulunmakta. Aktif edip kapattığımız tuş. Burada da otomatik kuyruk milimiz bulunmakta. Otomatik kuyruk mili traktörümüzün hidroliğini kaldırınca devreden çıkar, hidroliği indirince tekrar devreye giren bir kısım olarak da kullanabiliyoruz. Burada arka iki damper çıkışını kontrol ettiğimiz ve buradaki damper çıkışlarını kilitleyip tekrar açabildiğimiz tuş da bulunmakta. Yan tarafa gelecek olursam traktörümüzün aydınlatmasını, kuyruk mili devir ayarımızı, traktörümüzün hassasiyet ayarlarını, arka hassasiyet ayarlarımızı, toprak altı işler, toprak üstü işler olarak hassasiyetimiz en üstte. Arkadaki ekipmanı ne kadar hızlı indirip ne kadar hızlı kaldıracağımızın hassasiyeti burada. Ve arkadaki ekipmanın ne kadar yükseğe kalkacağının hassasiyetini de buradan yapabiliyoruz. Aynı zamanda burada da yol modumuz bulunmakta. Yol modumuzda arkaya ağır bir ekipman takınca onun gerilimini, salınımını arttırmakta ve traktörü daha konforlu bir sürüş sağlamakta. Burada yine far kumanda panelimiz bu şekilde burada bulunuyor. Kabin süspansiyonumuz, ön süspansiyonumuz, frenle boşa alma özelliğimiz ve kabin süspansiyonunun sertlik, yumuşaklık ayarında şurada da gösterecek olursam buradan yapabiliyoruz. Frenle boşa alma özelliğimiz, traktörümüzde frene basınca otomatik traktörümüz durur, frenle ayağımız şeklinde devam eder. Tam bir otomatik vites otomatik vites araç sürüşü sağlıyor bize. Ekranı anlatacak olursam ekranımız devir sabitleme ayarlarımızı C1 ve C2'ye göre devir sabitlemeyi açıp kapatsın mı onun ayarımızı ve burada yine gösterdiğim olarak devir sınırlayıcı, devir sınırlayıcı, burada devir sabitlemenin ne zaman devreye girip ne zaman devreye çıkacağını da buradaki panelden kendimiz ayarlayabilmekteyiz. Burada şuradaki tekerlekten gösterdiğim kalkış viteslerini, örneğin traktör hangi viteste kalksın, bunları buradan yine ayarlayabiliyoruz. Otomatik modda traktörümüzün kaçıncı vitese kadar atacağını ve otomatik viteste kaç devirde bir vites atacağını da buradan ayarlayabiliyoruz. Maksimum auto drive devre ve auto drive motor devreni buradan ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda C1, C2 hafıza viteslerimizi de yine bu ekrandan ayarlayabiliyoruz. Ekranımız Datatronic 5, 9 inçlik Massey Ferguson'un kendi ekranı. Burada arka hidroliğin hassasiyetini ve ne kadar kaç yüzde şeklinde kalkmış vesaire bunu ayarlayabilmekteyiz. Burada da patinaj yüzdemiz bulunmakta. Patinaj, traktörümüz patinaj yapınca belli bir zorlanmaya karşı arkadaki ekipmanı kendi kaldırıp ve rahatlayınca kendi tekrar indirebiliyor.
Arka damper çıkışlarımızın kontrolünü buradan yine yapabiliyoruz. Örneğin buradaki 3 numarayı buradaki mikro joystick'teki 1 numarayla şu şekilde mesela 3 numarayı aynı zamanda basıncını da ayarlayabiliyoruz ve buradaki 3 numarayı 1 numarayla yerini değiştirebiliyoruz. Yine kuyruk mili motor devrimizde kuyruk milimizin devirlerini hem buradan hem buradan hem de buradan kuyruk milinin devirlerini ayarlayabiliyoruz. Sıra başı dönüş sistemimize otomatik traktöre komut veriyoruz. Örneğin sıra başına geldiğimizde hidroliği indirsin, devir sabitlemeyi açsın ve sıra başına geldiğimizde tekrar hidroliği kaldırsın ve devir sabitlemeyi kapatsın gibi özellikleri sıra başı dönüş sistemimizde yapabiliyoruz. Aynı zamanda burayı kullanmadan traktördeki auto record tuşumuzla beraber sizin yaptığınız işlemi traktör kaydeder ve bir sonraki yaptığımız işlerde bunu hafızaya alır. Size sadece sıra başı dönüş sistemine örneğin F1 tuşunu atarsınız. F1 tuşundan kullanmak kalır. Dual kontrolümüz burada. Bu şekilde. Yine burada arka ekipmanlarla ilgili diyelim arkadaki ekipmanın bu arkada gösterdiğim Avrupa'yı makinelerin yağ banyosu, yağ çıkışlarının ayarını da yine buradan yapabiliyoruz. Burada dosya olarak kaydettiğimiz bir kısım bulunmakta. Joystick ayarlarımıza buradan ulaşıyoruz. Ve traktörümüzdeki bu sistemle örneğin arkadaki ekipmanın iş genişliğini girince traktörümüzde o gün kaç saat çalıştığımızı, kaç litre mazot yaktığını vesaire bunların hepsini gün gün bize takvim şeklinde burada kaydedebiliyor. Traktörümüzde aynı zamanda şu an kamera da mevcut. Bu şekilde kameradan arka tarafı görebilmekteyiz. Kameramız otomatik sağa ve sola dönüş açılı ve shuttle'ı geri aldığımız otomatik ekranda belirmekte. Ekranla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Koltuğumuzdan devam edecek olursak koltuğumuzda iki kademeli ısıtma mevcut. Koltuğumuzun başlığı sağa ve sağa bu şekilde dönebiliyor. Aynı zamanda arka sileceği kontrol ettiğimiz, ayna ısıtmayı açtığımız ve aynaların ayarında buradan şu şekilde yapabiliyoruz. Örneğin şu an sol aynayı aldım. Ayna ayarımızı da buradan yapabiliyoruz. Koltuğumuz havalı ve sağa ve sola şu şekilde, sağa ve sola bu şekilde dönebilmekte. Aynı zamanda havalı ve kilo ayarlı bir koltuğumuzdur. Massey Ferguson'un şu an oturduğumuz koltuk ekskluzif paketlere özel yapılmış bir koltuk. Burada bir saklama gözümüz bulunmakta. Şu şekilde.
Burada soğutmalı torpidomuz bulunmakta. Dijital klimamız da bu şekilde. Traktörle anlatacaklarımız bu kadar. Pardon, şurayı atladık. Burada hassas hidrolik tuşumuz var. Arkada bir ekipman vesaire takarken bunda daha yavaş hareket ediyor. Burada da USB çıkışımız var şarj aleti için. Traktörümüzün ekranıyla vesaire anlatacaklarımız bu kadar. İlgili sorunlarınız için Massey Ferguson serilerinde aşağıya hesabımı bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. 4 Çeker kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.